Dryad sunucusundan herkese selamlar. Yepyeni bir video hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Geçenki videoda hesabımızı pazarda bırakmıştık. Var ya on numara satışlar yapmışız. Üstte de bayağı bir satış yaptım. En sonki itemimiz Fover'inde satılmış. Şöyle yukarı doğru kaydırayım. Geçen videonun sonunda pazarımızı hatırlayacak olanlar varsa da satışlarımızı da bu şekilde göstermek istedim sizlere. Heros'u falan biz iki yüz on civarına almıştık. iki yüz yirmi ikiye falan satmışız. Aldığımız item derleniyor vallahi. Şu an mesela Heros ne kadarmış? Bakmak istiyorum bir Heros ikiler. Yine iki yüz otuz beşe çıkmış. Biz bunu sanırım iki yüz yirmi dokuza falan koymuşuz. Vergili haliyle iki yüz yirmi ikiye gelmiş bize. Gayet güzel. Elimde şu an dört yüz kırk M para var arkadaşlar. Hesabımıza güzel itemler koyacağız bu videoda. Videoya geçmeden de bir like atarsanız çok mutlu olurum. Geçen videoda like istemiştim ve çok güzel like'lar gelmiş. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Aynı performansı devam edelim arkadaşlar. Bir tane üşenmeden bir tane like'a basın videoya tam başlamadan. Kanalımız tekrardan yükselişe geçiyor. Yine yorumlarınız benim için çok önemli. Hepsini tek tek okuyorum, beğeniyorum. Verilen sorulara da ekstra yanıt veriyorum. Destekleriniz için çok teşekkür de ediyorum. Şimdi arkadaşlar e, alacağımız itemlere bir yavaş yavaş bakarız. dört yüz kırk M'le güzel takılar alabiliriz. Yüzüklerimiz boş gördüğünüz gibi, çünkü ben Foverin üç yapacağımı söylemiştim geçen videoda. Yani ben defans oynayacağım. Heros vardı bizde biliyorsunuz ki. Ama defans inanılmaz düşük kalıyordu. Ki bunu dual yapıp üstüne üstlük paramız da kalacak. Yani atıyorum şunları yüz seksen yüz seksenden aldığımızı varsayıyorum. Üstüne bizim daha seksene paramız kalacak da yüz seksene bunun boyu vardır kesin. Bir bakayım şöyle. Yok, yüz yetmişe varmış. Dryads'ta itemlerin arasındaki makas o kadar az ki. Yani aldığınız bir itemden zarar etmiyorsunuz. Aynı günde satsanız bile maksimum beş M falan zarar edersiniz. Öyle bir güzel tarafı var. Buyu mesela yüz yetmiş, pazarda seli yüz doksan. Bu yönünü çok seviyorum Dryads'ın. Aldığın itemi yine rahatlıkla satabiliyorsun. Aynı şekilde Heros'un mesela buyu iki yüz altı. Seli biraz abartı olmuş bunun, iki yüz otuz beş şu an. Ben de işte iki yüz yirmi dokuza koymuştum. iki yüz yirmi ikiye gitmiş. Şöyle bir P M atalım favorincilere. Yüzüklerimiz boş kalmış. Onları tamamlamak lazım. Yüzükleri de üçledikten sonra yavaştan lilleri üçleyebiliriz ya da fabrik setimizi bir dokuzlayabiliriz. Ona da bir bakalım hızlıca. Fabriklerin durumu da şöyle göstereyim sizlere. Biz en son seriye ara vermeden bunlar bir buçuk G B'ydi. Keşke bir iki parça alabilseydim o dönemde. Bizim hatamız oldu. Baksana abi, sekizinin buyu bile on yedi M. dokuzunun bu kadar pahalı olması normal yani. Bir şekilde halletmeye çalışacağız ama inşallah uyguna denk getirdikçe alacağız. Her neyse, ben favorini aramaya başlayayım yavaş yavaş. Satın alırken tekrardan kayda girerim. Ufak bir dışarı çıktım geldim arkadaşlar. Foverin arıyordum o sırada, alttan flood atmaya da bağırdım. Bir arkadaşımız dualini üç yüz elliden verecek. Buradan da ona selam olsun. üç yüz elli M'imizi koyalım. Foverin üç, Foverin üç. Bence iyi fiyattan alıyoruz. Normalde hani üç yüz altmışa falan alınırdı. Bu arkadaş bir tık daha fiyatını kırdı. üç yüz elliden vermiş oldu bizlere. Dual üç Foverin'imiz de hayırlı olsun. doksan M'de üstümüze para kaldı. Yüzüklerle de işimiz bitmiş oldu böylelikle. Bunları çok ileride Heros üçe çevireceğim. Heros iki ile uğraşmak istemedim çok. Şimdilik F O üç olarak kalsın arkadaşlar. Şimdi bu videoda güzel bir farmla paramızı ne kadar çıkartırız hiç bilmiyorum. Ama benim hedefim en azından şöyle yüz on M kasabilirsek ki iki G B para yapabilirsek çok tatlı olur. Atağımız kaç oldu ona bir bakayım şöyle. iki bin dokuz yüz doksan beş oldu. altı atak düştü.
Ancak güzel bir defans kazandık. Şöyle bakalım, defansımız sekiz yüz yirmi altı oldu. Heroes iki olduğu için ufak bir S T R kaybı yaşadım. Ancak defans inanılmaz ya. Foverinlerin defansı gerçekten çok güzel. sekiz yüz yirmi altı defansla yani en azından çar birazcık daha tank olmuş oluyor. Şu parayla birazcık ben pot depolayayım. Ondan sonra yavaştan farm'a geçeyim. Para kasmaya başlayalım. Vallahi bize çok para lazım. Durmamamız lazım. Farm atmaya devam. Evet arkadaşlar, Draki'ye girdim. <laughs> Video kaydı almaya gerek duymadım. Nasıl olsa V B atmıyor diye de. Aa, bir tane ilk turumuzdan daha V B aldık. Hadi bakalım, hayırlısı, devamı gelirse tatlı olur. Pek sanmıyorum, gelmiyor çünkü <laughs> devamı. Bir tane yatıp bize hep yolluyor. Bir de ilk seferinde atıyor ya bir taneyi. En ayar olduğum şey bu ya. Birinci turda atıyor, ikide üçte bizi beklentiye sokuyor. Vermeyince de öyle bir tane V B ile bizi uğurlamış oluyor. Neyse biz şu direkt turlarımızın üçünü de bir bitirelim. Ondan sonra tekrardan C Z'ye bir inelim. Farm'a başlayalım. V B atarsa yine kayda ben girerim. C Z'ye geldik arkadaşlar. Ben şu bahçe slotuna bir tur daha şans vermek istiyorum ya gerçekten. Geçen video çok kötü dropları. Bu video bir tur daha denemek istiyorum. Herhalde bir buçuk saat içinde üç dört tane taş mı ne almıştık tam hatırlamıyorum şu anda. Kötü olduğunu hatırlıyorum sadece. Bir de drop fiyatları düşmüştü. Şimdi bir tur daha denemeye başladım arkadaşlar. Bakalım bu sefer droplar nasıl olacak. Saatim oyun saatiyle şu an dört otuz beş. Fazla darlama gelmediği sürece güzel döneceğimi düşünüyorum. Her drop attığında kayda girerim artık. Bir tane taş alarak başladık hemen. Daha ikinci slottayım. İkinci slotun Pride'ından attı arkadaşlar. Güzel. Böyle başlasın, canımı yesin benim. Ama sarı taş almadığımız takdirde çok da bir anlamı yok. Çünkü kırmızı ve yeşiller dokuz yüz K bir M, sarı direkt üç M civarında. Ya bir saat içinde iki tane sarı aldığımız takdirde farmın çok tatlı oluyor. Ancak sarının drop'u düşük kalırsa o zaman işte çok fazla para kazandırtmıyor. Neyse göreceğiz bakalım ne kadar rage atacak derken bir tane daha Glutton aldık. Çok iyi abi. Güzel gidiyoruz. Videoda attı onda. Güzel abi, böyle devam. Bir Glutton bir Arrogance hemen başlangıçta. Şundan da bir sarı taş patlatmadım mı Vraç? Drop olursa yine kayda gireceğim. Bir tane Pride taşı geldi arkadaşlar. Ondan önce de şurada bir Glutton taşı daha gelmişti. Toplamda dört tane oldu. Yine sarı taştan atmıyor maalesef ki. Biz sarı taş isterken bu diğerlerinden sallamaya devam ediyor. İki kırmızı, iki yeşil var şimdilik. Bakalım Vraç taşı kovalıyoruz. Attığı takdirde güzel para bırakmış olacak bu bir saat içinde. Daha ne kadarımız vaktimiz var? Herhalde bir yarım saat vaktimiz daha var. Yine drop atarsa ben kayda girerim. Tam torna düştük arkadaşlar. O sırada bir tane rage almıştık. Onu da şöyle göstereyim. Toplamda bir sarı, iki yeşil ve iki kırmızı taşımız oldu. Oğlum ne kadar çok gelen giden var bugün bowl'a ya. Bu farmı salsak mı bilmiyorum da. Torn atıp bir daha koşacağım. Şu an güzel, saati bayağı bir kurtardık açıkçası. Ama darlama gördüğünüz gibi çok fazla var. Yani şu bir saatlik sürece muhtemelen yarım saat falan bowl'da takılabildik anca. Sanırım dört otuz beşte başlamıştık. Bir saatte olması lazım. Sonra sekiz dakika var. Bir sekiz on dakika daha kasmayı deneyeceğim arkadaşlar. Yine pes etmeyelim. Tam bir saat dolduralım. Belki bir taş daha falan alırız. Kesebildiğimiz kadar şu son on dakika keselim. Duruma göre tekrardan bakarız. Tam bowl'a geldim yine ilk Pride'den Kırmızı taşımızı aldık. Güzel oldu. Toplamda taş sayımız da altıya çıktı böylelikle. Sağıma soluma bakmaktan moba vuramıyorum ki anasını satayım ya. Bu Kuryan Reis de buralarda dolanıyor. Şu an bir sakin herhalde. Slotlara falan gitmişlerdir diye düşünüyorum artık. Bolda bir P K durdu. Şu Glutton'u virajı da bir keseyim bakalım. Ondan sonra dönmeye devam edelim. Ben devam ediyorum farma. Yine taş atarsa kayda girerim. Şu virajdan da bir sarı taş patlatsa çok tatlı olur. Neyse keselim bakalım. Drop atarsa kayda gireceğim. Farma bitirdim arkadaşlar. Tam o sırada da <laughs> eksi attık anasını satayım. Gitti yüz milyon eksimiz. Drop atmadı zaten son taştan sonra. üç kırmızı, iki yeşil, bir sarıyla bu farmda sonlandırıyorum. Güzel de nakit kasıyoruz aslında. Pot paramız her türlü çıkıyor yani. Masrafımız olmuyor. Bahçenin dropları dediğim gibi bu şekilde olursa güzel para bırakıyor ama sarı taş falan atmadığı takdirde de çok fazla bırakmıyor. Birazcık daha böyle şans işi. Biraz da başka slotlara bakınalım. Ağaçlara vesaire gidelim. Çok darlanma başladı bu oldu artık. Diğer slotlarda bakalım ne durumlar var. Oralarda birazcık takılmaya başlayalım. Bayağı bir süredir Ancient'teyim arkadaşlar. Armor Enchant kasıyorum. Şöyle bayağı bir çöpümüz de burada birikti. Şunları bir satmaya geldim. doksan beş nokta dokuz M paramız vardı. Bakalım kaç M'lik bir çöp çıkacak. Buradan bir nokta iki M'i şu anlık cebimize koyduk. üç M daha çıkar mı ya buradan direkt bir G B paramız olsa çok zor gibi ama deneyelim bakalım. Ben şunları satayım hemen geliyorum. Şöyle bir tur daha çöp satıyorum. Buradan da bir M para geldi. Şurada bir ara yedi yüz K'da arada sıkıştırdık. Onu göstermedim. Şunları da sattıktan sonra doksan dokuz M'i geçiyoruz. Ama bir G B'yi bulamadık maalesef ki. altı yüz altmış iki K'da buradan geldi. Güzel kastık. Şu an Ancient'te tek yaptığım şey ağaç tuşa basıyorum. <laughs> Ondan sonra arada bir bakıyorum arkadaşlar. Orası çok rahat. Repair'ımı da yapayım. on altı tane de armor enchant'ımız birikti. Güzeldir yine. Biraz az attı ama olsun. Sağlık olsun. Sadece çöplerden bile beş M nakit kasmışız. Allah bereket versin. Şu slot taşlar arkadaşlar Bifrost'tan geldi. Ama onun kaydını alamadım. Türkiye maçı zamanı Bifrost'a girdik biz arkadaşlarla. üç slot taşı, iki tane de bus verdiler bana. Yine fena değil. Bifrost'ta yapılabilirmiş, bunu öğrendim. Ekip falan bulabilirsem arada girer uğrarım. Bugün de mesela var. Arkadaşlara sordum gidecek miyiz diye ama cevap gelmedi. Herhalde bugün gitmeyecekler. Her neyse ağaçlara tekrardan geçeyim. Fazla bir darlama yokken kasabildiğimizi kasalım. En azından G B'mizi şöyle bir yüz on M'lere yüz yirmi M'lere çıkarırsak saf olarak satacağımız eşyalarla iki G B'ye doğru çıkarız. V I P K diğer doldurduğumda tekrardan kayda girerim. Hepsini satarken birlikte bakarız ne kadar kasmışız diye. Ben tekrardan farm'a devam ediyorum. Evet arkadaşlar, bir turda V I P K'miz yine doldu. Envanterde dolmak üzere ancak artık sıkıldım gibi Ancient'ten. Kaç saattir buradayım. Salıyorum ben burayı. Dönecek varsa dönsünler. Gelen giden oluyor. Adamların ekmeğiyle oynamayalım. Şimdi buradan da bir beş M çıkartırsak güzel olur. Mesela totalde on M nakitlik bir farm yaptık. Üstüne üstlük kırk tane armor enchant. Saçma bir şekilde iki tane de bus aldım. Genie farm'da kastığım parayı hesaplayacağım şimdi. C Z'de Genie farm en sevdiğim işlerden biridir ya. Şöyle bir M de buradan geldi. Ben şunların hepsini bir satayım, tek tek size uğraştırmayayım. Buradan bir bir nokta bir M geldi. Toplamda iki nokta altı M nakit oldu. Buradan da bir M'lik bir nakitimiz geliyor. Hatta şu da varmış. Şunu da koyalım. Tamamdır. Toplamda yüz dört M nakitimiz oldu.
on M değil de dokuz M kasmışız. kırk tane armor enchant'ımız var. iki tane de busumuz var. Totalde ne kastık? Armor enchant'lar yüz seksen K'dan yedi nokta iki M yapıyor. on altı nokta iki. Buslara da iki buçuk M diyelim hadi. on altı nokta iki, on sekiz nokta iki, on sekiz nokta yedi. Nereden baksanız A F K olarak yirmi M para kasmışız. Güzel abi, iyidir, güzeldir. Devam etsek mesela bir iki saatin sonunda otuz M'lere kadar gelecektik. Ancak birazcık daha ele dönerim belki. Sıkıldım çünkü Genie'deyken. Farm'a devam ediyoruz. yüz beş M'lik nakitimiz oldu. Yine droplarımız da birikmeye devam ediyor. Gayet güzel. Ancient'ten tekrardan selam arkadaşlar. Ancient'i bırakacağımı söylemiştim. Ancak dolaşıp durdum. Yine geldiğim durak bura oldu. Slotların çoğu dolu. Bayağı bir yoğunluk var şu an Dryads'ta. Farm konusunda inanılmaz bir yoğunluk yaşanıyor. Eskisi gibi değil artık sunucu. Eskiden nereye gitsem boş olurdu. Genelde böyle rahat rahat farm atabilirdim. Şu an bir slot atıyorum, bıraktın ya, yarım saat sonra geri git, yer bulamazsın, hemen gelen oluyor. Dedim ki madem bir de Ancient slotumuz var elimizde, burayı bırakmayalım, kasmaya devam edelim. Ama çok uzun süreler durdum burada arkadaşlar. Bayağı bir durdum. Nakiti görüyorsunuz, yüz on üç M, yüz on dört M hatta bir nakit var üstümde. Onun dışında V I P Key'im full dolu ve kastığımız kırk tane armor burada. Yani bunun üstüne bindirmedim. Tekrardan sıfırdan olarak altmış tane daha armor enchant kastık. elli dokuz tane daha var da şimdi altmış olacak o. Sırf yüz tane olsun diye bekliyorum. Bir beş dakikadır falan atmıyor hala. Bir tane atsa gideceğim. Ancient'in en rahat olduğu tarafı arkadaşlar, hiç mana yakmıyorum ve Genie Hammer dahi basmıyorum. Çünkü sürekli gelen oluyor. Gelen olduğu için town atıyorum. Orada durability'mi yenileyip tekrardan slota geliyorum. Tek giderim S V S C ve Genie oluyor. Kazancı o kadar çok değil, farkındayım. Yani saatte muhtemelen bir beş M falan, beş altı M anca bırakıyor. Ama elimi bir dakika bile kıpırdatmıyorum. Sadece Genie'ye kestiriyorum. Zaten Genie'ye kestirmesem beş altı M'lik kazançlarla bu slotta durmam. Keyfi olarak Genie'ye bıraktığım için Ancient slotunu tercih ediyorum. Şu bir taneyi videoda atar diye girdim videoya, yine atmıyor. <laughs> Ben şunu en iyisi düşüreyim. Ondan sonra tekrardan kayda gireyim. Şunları falan bir satalım Sandries'e. yüz yirmi M nakit yapma niyetim vardı ama sanırım yüz on sekiz ya da yüz on dokuzda kalacak. Artık yani bu sefer gerçekten çok fazla sıkıldım. Üstümüze de birazcık biriken şeyler oldu. Pazara falan da götürmek lazım. Bunları satmak da lazım. Ben şu bir tane Armor Enchant'ı düşürüp geliyorum hemen. Tam kaydı kapatıyordum. Armor Enchant'ımızı da aldık. Ama şu envanteri böyle boş bırakıp gitmek olmaz ya. Bize yakışmaz. Envanteri de dolduralım, en azından öyle gidelim. Biraz daha çar geniye de dursun. Şöyle bir beş dakikaya on dakikaya dolar muhtemelen. Çöpü çok tatlı. Ancient'in çöpü inanılmaz güzel. Zaten geliyorlar da muhtemelen. Town'a düşeceğiz. Yaklaşanlar var bize. Fazla vaktinizi almak da istemiyorum. Öyle bir gelişme detaylarını paylaşmak için kayda gireyim dedim. Şu envanteri doldurup tekrardan kayda gireyim. Town attım arkadaşlar. Sandries'e geldim. Çöpleri bir satmaya başlayalım. Bakalım ne kadar para çıkacak. Tam yüz on dört M paramız var. Bakalım bütün V I P cache'ini boşaltacağım. Benim isteğim şöyle yüz on dokuz M falan olması, ancak zor gibi duruyor da bakalım, göreceğiz şimdi. Ben hepsini satıp tekrardan kayda gireyim. Bir dokuz yüz kırk K'da buradan alıyorum. Şöyle arkadaşlar son turu da satıyorum. Toplamda kaç M geldi? sekiz yüz, dokuz yüz daha bir nokta yedi. bir nokta altı burada var. üç nokta üç. Buradan da bir nokta yedi geliyor. Ne oluyor? beş M'e falan yakın oluyor.
Gördünüz değil mi? Fark ettiniz Iron Impact'i. Sizi kandırdım arkadaşlar. Her neyse. Oha, yedi yüz K diyormuş lan Iron Impact. Dur dur. O zaman baştan hesaplayacağız. sekiz yüz dokuz yüz daha bir nokta yedi, bir nokta altı daha üç nokta üç, bir de burada dört nokta dört. Şunu da sattığımız vakit toplamda yüz on sekiz buçuk M'imiz oldu. Yani dört buçuk M'lik bir coin kazancımız daha olmuş oldu. Şu armor enchantları da atayım. altmış üç tane de armor enchant birikmiş. Ben bir Draki haklarıma girmek istiyorum. Draki haklarım yenilendi. Şurada ufak bir Weapon Breaker avına çıkalım bakalım. Atarsa iyi olur. Atmazsa da yapacak bir şey yok deriz. Ben şu üç turu da atayım hızlı bir şekilde. Drop atarsa kayda girerim. Atmazsa da artık ne yaparız ne ederiz. Videonun akışına göre bak belirleriz onu. Drakilerden hiçbir şey atmadı arkadaşlar. Pazara geçtim. İtemleri kurdum. Şöyle fiyatlarını ben size tek tek göstereyim şekilde. Siz durdurup bakabilirsiniz. Kastığımız droplar şu anlık bu şekilde. yetmiş yedi M'lik bir satış olacak gözüküyor. yüz on sekiz M'de nakitimiz var. Bunlar satıldığı vakit ortalama bize yüz doksan M falan nakit olmuş olacak cebimizde. Pazarda da yavaş yavaş satışlarımızın olmasını bekleyelim. Arkadaşlar tekrardan selamlar. Pazarımızda yine bayağı güzel satışlar olmuş. Üstümüzde şu an bir buçuk G B para var. Gerisini de şöyle buraya koydum tekrardan. Bir dahaki pazar kurmamızda yine bunları kurarız. Ben de o sırada iki üç saat dinlendim, uyudum. Tekrardan bir farma geçeceğim. Pazarda beklediğimiz kadarını beklemişiz zaten. Bunları herhalde artık gece falan tekrar koyarım, satarım ben, oyalanmaya gerek yok. Bakalım birazcık farm slotlarını dolanalım. Boş yer bulursak C Z'de tekrardan farm atmaya başlayabiliriz. Bir farma gitmeden önce elimde kalan bir tane X P chart vardı arkadaşlar. Ya bunu satmakla uğraşmak istemiyorum şu an. Ondan dolayı bir çılgınlık yapıp biz bunu H E P A'ya atalım. Haydi bakalım. Malzemelerini toplayalım. Ben baktım videonun arkasında. sekiz tane bundan istiyor. Refined'den istiyor. yedi tane Deco'dan istiyor. Deco biraz daha ucuza vardı. Onları ben bir toplayayım. bir buçuk M civarındaydı. bir buçuk M'e burada üç tane varmış. Bundan da yedi tane ihtiyacımız var. Ben şu malzemeleri bir tek tek toplayayım. Toplamda tam yüz elli M paramız vardı. Bakalım ne kadar gidecek denemesine. Geçerse de gerçekten güzel paralara satabileceğimi düşünüyorum ben. Şöyle bir buçuk M'liyi de alalım şuradan. Ortalama on üç M falan gitti. Diğer malzemelerinin hiçbir parası yoktu sanırım. Şöyle bakalım. Diğer malzemeleri zaten yirmi K, elli K falandı. Şundan hatta ikişer tane daha alayım da tam sayılarını hatırlamıyorum. Ondan dolayı. Tamamdır. Tam tamına on üç M'imiz gitti arkadaşlar. X P temimiz de burada. X P temlerin kendileri de ayrıca çok iyi para ediyor. Mesela X P Iron Impact'i geçen videoda yirmi M'e satmıştık. Şöyle göstermek gerekirse de H E P A X mesela Iron Bow bir G B. Shard yok ama bence en kötü yani ben seksen doksan M olacağını düşünüyorum geçerse. Umarım ki geçirebiliriz diyelim. Haydi bakalım, X Shard'ı koyduk. sekiz tane bundan koyduk. yedi tane bundan koyduk. Connected'dan altı tane. Advanced'dan da beş tane. Haydi bakalım. H E P A X Shard alırız inşallah diyerekten üç, iki, bir vurdum.
Yandı. Ulan Allah kahretmesin be. Geçsen iyi olurdu. Sağlık olsun diyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Bir kere de bizim yüzümüz gülsün be anasını satayım ya. Yüzümüz yine gülmedi arkadaşlar. Şurada bir tane Iron Neck var. Bunu çeksem mi diye düşündüm. Video arkasında biraz baktım. yüz ikiye falan da buy var. Normalde fabrik alacaktım. Bir fabrik dokuz mu alsak diye düşünmüştüm. Ancak bunlar da ateş pahası yani yüz doksan beş M'den gidip de fabrik çekilmez. Bu Iron Neck en azından fiyatı fena değil gibi ya. Bu Iron Neck'i biz çekelim. Son bir diğerlerine de P M atayım. Belki yüz dokuzun altına da veren olur. Bir beş on dakika bir arayalım. Ondan sonra gidip en kötü pazardan satın alırız. Bu videomuzda da yine hem fovlarımızı koyduk hem de artık antimizi de alma vakti geldi. C Z'de gerçekten çok fazla darlama var. Ben bir beş on dakika şu Iron Neck'le uğraşayım. Eğer P M atan olmazsa gidip yüz dokuz M'den satın alacağım. Üstümdeki taşları da bu yattım ya. Bunlarla çok da uğraşmak istemedim. Slotlardan on üç buçuk M geldi. Rage'den bir tane vardı. iki nokta üç geldi. Glutton ve Arrogance'dan da bu şekilde. T S vardı bir de on üç tane. Onları da bu yattım. Hiçbir şey bırakmadım yani üstümde. Sıfırladım tamamen envanteri. yüz elli sekiz M'de tekrardan paramız olmuş oldu. Ben bu Iron Neck'i de çekeceğim gibi duruyor. Diğer arkadaşlar P M'lere falan yanıt vermedi. yüz dokuz M'den Iron Neck'imiz de hayırlı uğurlu olsun o zaman arkadaşlar. Güzel oldu. Hesabımıza antimizi eklemiş olduk. A O S'u hiçbir zaman kullanmayacağım. Neden kullanmayacağım? Çünkü maksat zaten o asasların ilk damage'ini yememek. Adam zaten görünmez gelip C P ile patladığı zaman ilk vuruşu illaki yiyeceğim A O S'la. Yani ikisini birden böyle taksam bile o ilk vuruşu yiyeceğim için maksat Iron Neck'le yakalanmak. Ondan dolayı A O S'un ederi varsa hemen hızlı bir şekilde çıkaralım elimden. Oha, on bir M ediyor mu lan A O S? beş buçuğa da buyu varmış. Allah bereket versin. on M falan satarız o zaman biz bunu. Bankamıza fırlatalım. Köşede dursun. Bir ara pazar kuracağım zaman tekrardan sallarız pazara. Şimdi atağımızı ben çok merak ediyorum Iron Neck'le. iki bin yüzün üstünde olursa eğer Large Breaker'la gayet güzel olmuş olur. Bakalım. iki bin yüz yirmi üç. Oha, ben biraz daha düşük bekliyordum. Güzel. Sadece elli A P oynattı A O S'la birlikte. Ama canımıza da inanılmaz bir katkı sağlamış oldu. Şöyle bir undi setimizi giyelim. Can seviyemiz de sekiz K bandına geldi arkadaşlar. Normalde A O S'la oynarken bu altı sekiz yüzü falan görüyordu. Bu şekilde yine hem anti kazandık hem de can kazandığımız için teklenmemiz artık çok çok zor. Normalde farm'a devam edecektim ancak yine video baya baya uzamış oluyor. Sizi de fazla bekletmek istemiyorum. Video çünkü birazcık gecikti. Kusura bakmayın, bundan dolayı da özür dilerim şimdiden. O zaman burada keselim videomuzu. Yavaştan da sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Çıkmadan bir like atarsanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Bay bay.